Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün ilk defa yurtdışına çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bugün Malezya'ya gidiyorum. Ne alaka ben Malezya'ya gitmek, hiçbir fikrim yok ama öyle bir şans elime geçti. Ablam sağ olsun ve bugün Malezya'ya uçuyorsun.
Uçuyorsun New York, America.
Türkiye bir YouTuber kaybetti ama Malezya bir çöpçü kazandı. Malezya ile ilgili çok bilgim yok arkadaşlar. Hatta Malezya'nın nerede olduğunu bile bilmiyordum ben gitmeyi bilmeden önce. Şeriat ülkesi olduğunu biliyorum. Gezecek birkaç yerin olduğunu biliyorum. Gece hayatının biraz iyi olduğunu biliyorum. Ve Malezya'ya giden uçakların düştüğünü biliyorum arkadaşlar. Malezya'ya giden uçaklar düşüyormuş. Düşmeyek yani.
Ramın kapalı.
O uçaklar nasıl düşüyormuş peki?
Nasıl olunuyor peki?
Malezya'ya giden ilk Türk Müslüman YouTuber olmanın şerefiyle yaşıyorum. Şimdi uçuşum 10 saat sürecek. 10 saat boyunca uçakta olacağım. Hayatımda ilk defa 10 saat uçacağım. O da farklı bir şey zaten. Benim maksimum uçuşum 1 saat sürmüştü şimdiye kadar. 10 saat uçacağım. Biraz heyecanlıyım. Boarding başlamış olması lazım. Geç kaldım bile. Malezya vlogu başla.
Başlıyor. Başlıyor.
Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve halen daha kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. İzleyenlerin %90'ı hala abone değil. Neden abone olmuyorsun kardeşim sen ha? Bana söyle bir ya. Ben senin abin değil miyim ya? Benim böyle yurt dışına çıkma fırsatlarım oluyor arkadaşlar. Siz daha fazlasını isterseniz bunu beğenerek gösterebilirsiniz. Bunları değerlendireceğim ve beraber dünyayı gezeceğiz. Ayna programı gibi bir şey oldum lan ben. Vlog çekmeyi de hiç bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok yani. Ne oluyor oğlum, daha dış hatlar terminalinde bile insanlar saygılı. Selam falan veriyor. <laughs> Bir de böyle kamerayı böyle tutarak vlog çekmeyi çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Elimden geleni yapacağım. Güzel teçhizatları sağladım. Onlarla birlikte size güzel görüntüler vermek için elimden geleni yapacağım.
Dans mon esprit tout divague.
Heyecanlandım lan. 10 saat ne oğlum? Backroom'a mı düştük lan? Uçağa bindim, çok şanslıyım, yanında kimse yok. Bugün yanında kimse olmadığı için 2 rekat daha namaz kılacağım. Bir sürü bir şeyler var burada. Bunlar neymiş bakalım. 10 saatlik uçuşa özel mi acaba? Battaniye vermişler. Ki uyuyacağız yani, 10 saat olduğu için uyumamız lazım. Bir de kulaklık var ama açmayacağım, gerek bile yok. Boş boşuna şey yapmayalım. Bu Malezya uçağı da kaybolmamışsa bu video yüklenir arkadaşlar.
Cabin crew lights armed and cross check. İyi günler hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Airlines Türk Hava Yolları'nın Kuala Lumpur Uluslararası Havalimanı'na geldiğinizin iyi ve rahat bir için sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyar.
Benim ablam, benim ablam, benim ablam, benim ablam, haberin olsun ya, benim ablam da.
Ladies, dear children.
Benim ablam. Beni çok sevmişler. O yüzden business'a geldim birader. Bak bak. Keyfe bak. Bunu nasıl yatırıyoruz? Buradan bir şeyler var ya.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasıl geçti? Uçuş güzeldir inşallah.
Çok çok güzeldi. Bu da şok oldum şu an.
Evet.
Burada olduğum için kendimi garip hissettim. Bu da çok sağ olun.
Ne demek?
Her şey için. Oğlum yatak oluyorum şu an. Yatak oluyorum. Ben yatak olacağım. <laughs> Çocuk gibiyim ya. Baba yatak ya. Business'ta uçmadım demem.
Kaç kere business uçacağım, her şeyi incelemem lazım. Televizyonu buradan yönetiyorum. Arkadaşlar bak, business videosu gibi bir şey yapmaya çalıştım. Elimden gelen buydu. <laughs> Ama bizim garibanlık içimizde var. Ben çok şaşırdım koltuğun yapmasına falan. İşte ne yapalım ya. Son 30 dakika Malezya iniyoruz. Kuala Lumpur'a geldik sonunda. Güzel bir yolculuktu. Ama her şey yeni başlıyor daha dostum. <laughs> Niye? <laughs> Bu arada business'tan çıktım, bakın arkamdan gidiyorlar normal ekonomiler. Ben de oradaydım ama artık business'ım birader. Türk Hava Yolları'ndaki kabin ekibi bana çok iyi davrandı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Zaten ablam içinden biri olduğu için de ekstra bir duygulandım bak. Yine de çok mutluyum. Uykumu aldım. Jet lag yemedim. Sabahın şu an burada kaçı bilmiyorum saat ama Türkiye'de şu an saat... Oğlum buranın saatine dönmüş. Şu an saat burada 8:20. Kaç lan saat? Türkiye'de saat şu anda gece 3. Böyle bir saat farkı var. Ben şu anda Türkiye'den 5 saat öndeyim. Garip hissediyorum. İlk defa yurt dışına çıktığım için de çok farklı hissediyorum. İnsanlar bana bakıyorlar. <laughs> Niye bana bakıyorsunuz oğlum? Çok zenginim diye mi bakıyorsunuz? Anlamadım ki. Malezyaca okuduğum ilk kelime keluar. Çıkış demekmiş. Bunu gördüğümde çıkış anlamına geliyor. Yanlış yok arkadaşlar. Evet, otele sağ salim geldik. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen bir duş aldım, üstümü değiştirdim. Dışarısı aşırı sıcak. Cehennem sıcağı. Böyle dilim damağım yapıştı. 30 derece dışarısı arkadaşlar. İnsanlar havuza giriyor. İnsanlar havuza giriyor. Otelimiz güzel. Çok güzel hatta. Böyle havalı bir otel. Şimdi şöyle bir otel odasına bakalım. Ben burada kendime kahve yaptım. Bol bol enerjiye ihtiyacımız olacak. Çünkü gideceğimiz yerde bir sürü merdiven var. Otel odasına girdim. Şak. Burada ne var? Bu ne lan? Ne alaka oğlum? <laughs> El feneri. Burası yağmurlu bir ülke olduğu için şemsiye koymuşlar. Burada lavabo var. Ben. Ondan sonra da böyle. Ben zaten uyumayacağım için tek kişilik yatak ama ben harbiden uyumayı düşünmüyorum. Televizyon falan filan. Biz hemen dağıldık zaten. Sizin burayı merak etmediğinizi biliyorum zaten. Video asıl şimdi başlıyor. Umarım güzel bir video olur. Dışarıda görüşürüz. Bartender'ın masası gibi aşırı iyi ya. Kapı kapı dolaşma vakti bitmiştir.
Yazıhanecilik bitmiştir.
Bu saatten sonra racon bitmiştir.
Kendi kapımıza hakim olacağız.
Otelden çıktık sonunda ve birazcık ringit çektik. Elimizde sadece 50 ringit var. Şöyle gözüküyor. Ne yapacaksın sen ringit yani? Sana sadece göstermek istiyorum kardeşim. Ve bunlar da ananas ağacı mı da bu? Şuna bak bakayım. Ne ağacı?
Bilmiyorum, buranın ağacı. Palmiye gibi göründü bana.
Şimdi ilk durağımıza gidiyoruz. Bir tane Uber çağırdık. Gideceğiz yani. Güneşli bir Malezya sabahından herkese Ve aşırı sıcak arkadaşlar.
Selamlar.
Şu anda yanıyorum. Nem var, nem.
Gidelim.
Çok nem var. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi adam geliyor. Adamın ismine çok iyi bakın. Dua gibi. Oğlum kaç tane kelime var? Johan İsyan bin İshak Zakariya bizi almaya geliyor. Vay. <laughs> Temple. Temple, yes. Direksiyon sağda arkadaşlar, görüyorsunuz. Farklı bir tarz. <laughs> Farklı bir tarz. Ne diyorum lan ben? Arkadaşlar şu anda <laughs> Endonezya'da alaka. Çok kalabalık burası ya. Burası Sultanahmet'e benziyor. Çalmışlar lan bizden güvercin muhabbetini. Şu anda Malezya'dayız. Biliyorsunuz <laughs> zaten. Kendimi ayna programında gibi hissediyorum.
Ayna programından sevgiler, selam.
Neyse, uzun lafın kısası. Burası bir tapınak arkadaşlar ve buranın asıl özelliği şu. 47 metrelik bir heykel. Çok büyük. Bu 47 metrelik heykel onların inandığı tanrıça sanırım. Bu kadar bilgisiz gelemem yani. Tanrı mı? Yemin ediyorum hiçbir fikrim yok ya. Buraya niye geldik biz abla? Bir de şurada bir sürü merdiven var. LGBT'ye inanıyorlar galiba buradakiler. Ben tam sanmıyorum çünkü burası şeriatla yönetilen bir ülke olmasına rağmen LGBT imgeleri görüyorum. Bunu izleyenler. <laughs> Oo bak şurada filler var. Güzel şeyler var lan. Hemen bir yakın plan çekimi.
Detayları gerçekten çok güzel bu arada.
Aa evet, güzel yapmışlar.
Renkleri.
Şu ejderha. Fil var. Timur'un filleri olabilir. Oğlum Türkiye'den gelmiş dayı, bak tipine. Allah çarpsın Türk. Şimdi buranın asıl olayı arkadaşlar, şuranın merdivenden yukarı çıktığımızda bir mağara bizi bekliyor. O mağaraya gitmeye çalışıyoruz. Amaç bu yani. Bana da çok garip bakıyorlar ama Türkçe bilmedikleri için istediğim gibi konuşabilirim. Evet. <laughs> Bak burası mesela ibadethane gibi bir yer. Ayakkabısız girebiliyorsun. Ama girmeye gerek var mı? O zaman buraya çıkalım ilk başta.
Aynen.
Hadi.
Enerjimiz varken.
Şu merdivenleri çıkmak istiyorum. Bir de bir şey daha var. Maymunlar bizi burada bekliyormuş. Hamza burada ne işin var kanka? Ne zaman Malezya'ya geldin? Haberim olmadan ben. Burası bir tapınak olduğu için kadınların bacaklarının kapatılması gerekiyormuş. O yüzden zorunlu. Ablam şu anda kendine bir şey alacak ama bu ticarete dökülmüş gibi bir tık bence. Çünkü yukarı çıkan çıkıyor bu arada yani. Herkes almış değil. Neyse hadi bakalım. Şu an şuraya çıkacağız. Ne kadar dik olduğunu hazır mısınız? Bak ilk basamaktayım şu anda. İlk basamaktayım. Cennete doğru gidiyor burası. Bu ne böyle? Çok fazla yüksek. Yani neremden soluyacağımı tahmin bile edemiyorum. Aşırı yüksek. Hadi bakalım. Şu anda ilk adım ne oluyor? İlk adımlarımızı attık diyordum. Ablam düşüyordu az kalsın. Buradan cennete doğru bir yolculuk yapıyoruz. Çıkıyoruz bakalım. Kaç dakika sürecek ben bunu merak ediyorum. O yüzden bir bakıyorum hemen. 17 geçiyor. Bakalım çıktığımızda kaç olacak?
Çok dik gerçekten. Hani normal bir merdiven değil. Bacak ağrıtacak yani leg day. <laughs> Bugün leg day.
Kardiyo yapıyoruz.
You know, half my head is exposed. So.
Oğlum bacaklarım pis ağrıyor lan.
Arada bir durmamız gerekecek.
Şurada duralım. Heykelle çek bakayım beni ya.
Çekiyorum.
Gel dinlen, mola zamanı. Time break. Nefes nefese kaldık la 2 dakikada.
Evet daha yani belki yarısının nereye yarısı?
Yarısını bitirip
Daha çok var.
yardımcı olun bize. Oğlum nefes nefese kaldım lan. Çok yorucu. Sonunda ne oluyor merak ediyorum. Mağara. Olay zaten mağara. Yani bakın şurada büyük sarkıtlar var. Görüyor musunuz? İçeride yarasalar olduğunu falan duydum. Ama bizi saldırmayacaklar tabii ki de. Bu kadar insana saldıracak cesaret yoktur onlarda. Hayırdır ammenine. Beni şöyle çek. Bu basamakların toplam sayısı 272. 272 tane basamak çıkınca ulaşıyorsunuz. Bu arada burada şu anda maymunların olması gerekiyor. Etrafta böyle bir sürü maymun olması lazım. Ama hiç maymun yok. Büyük ihtimalle sıcak olduğu için uyuyorlardır. Çok sıcak çünkü hava şu anda. Yani ben maymun olsam çıkmazdım bu saatte. Hadi gidelim. Hadi hadi az kaldı. Oğlum şey var lan. Avatar Aang.
Abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demişsin, herkes sana gülmüş.
Bu mu yani? Bunun için mi geldim lan buraya ben? He geldim, ne oldu şimdi? He aynen. Evet şu olay buymuş yani. Bunun için gelmişiz buraya kadar.
Daha devamı var.
Hadi girelim o zaman, gel.
Hadi gidelim olsun.
Yani bir şey daha söyleyeceğim bu arada. Şeriatla yönetilmesine rağmen alakası yok ülkenin şeriatla yönetilmesiyle yani. İnsanlar yapış yapış ter şu an. <laughs> Herkes terden bayılıyor. <laughs> Böyle şeyler var. Oha oğlum. Bütün dediğin lafları geri alıyorum. Burası da temple. Burada ibadet eden kimse görmüyorum bu arada. Burada bir tane bir yer var. Böyle tapınağın içi gibi. Ama ayakkabını çıkarmam gerekiyor. Ben ayakkabını çıkarmak istemiyorum burada. Ne olur ne olmaz. Yanlış mı düşünüyorum? Güvenlik yok, bir şey yok.
Yarrağım yok.
Şuna bakın lan, bu ne? Ablam nerede lan? Bu arada Sultanahmet'te mesela turistik bir yerden örnek vereceğim. Türkler var ama burada bence Malaylılar yok bence burada. Sadece turistler burada. Hani gidip burada ibadet ettiklerini düşünmüyorum. Varsa da satıcılar falan filan Malaylıdır yani. Bak burada tapınak var orada. Of, elleri nasıl yiyorlar lan? Çekmek isterim arkadaşlar ama ayıp yani. Bir tane daha merdiven var. Bu da böyle. Hi. Where are you from? China. China. Yeah. Have a good day. You too. Zaten Çinli olduklarını anlamıştım ama yine de sormak istedim. <laughs> Buraya gelmemin tek nedeni vardı, o da maymun bulmaktı. Maymun da yok burada. Abi yok. Videolarda görüyordum, maymun vardı herkeste. Where is the monkeys ha? Yani burada ablam gibi sadece fotoğraf çekersiniz bak. Ben şu turist değilim. Fotoğraf çekmek benim için bir şey ifade etmiyor. Kendimi görüyorum zaten. Burası benim için bitti. Bitti yani. Burada daha bir şey yok başka.
Ne kadar da memnuniyetsiz bir insansınız.
Çok memnunum bu arada. <laughs> Farklı dinleri görüyorum. Farklı insanlar, çok fazla insan var.
Ama yorduğu kadar bir şeye değmedi sanki.
Sence değdi mi?
Hayır, çok yoruldum.
Bence de değmedi ve
Ya şu manzara bu arada bence manzara mı denir? Yani hoş bence.
doğal değil gibi ya. İnsan yapımı gibi duruyor ama değil. Normal bu.
Tabii ki de doğal.
Gerçek. Arkadaşlar bu mağara İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağara olduğu söyleniyor. O yüzden dikkatle inceliyorum ve İbrahim Tatlıses'i anlıyorum. Devam edelim.
Kör oldum. Gerizekalı.
Çok iyi. Batu Caves denilen yerden iniyoruz aşağı artık merdivenlerden. Bak tak. İnmek daha basit en azından. Şimdi ikinci durağımıza doğru yola koyulacağız. Haydi bakalım. Bu arada Instagram'a çok güzel fotoğraflar çekindim. Onları da atarım büyük ihtimalle. Instagram'ı takip etmiyorsanız kesinlikle edin. Burada Instagram yazıyor. Etmezsen bozuşuruz. Şimdi bizim ekipteki çocuklara hediye almak istiyorum. Sonuçta ilk defa yurt dışına çıkmışım, bir hediye almak istiyorum. Ve ucuz şeyler buldum. Klasik yine böyle magnetler var. Yani biraz kalabalık bir ekip olduğumuz için pahalıya patlayabilir ama değer. Bundan alıyorum bir tane. Bundan bir tane alıyorum. Kime ne aldım bilmiyorum arkadaşlar. Şundan alıyorum bir tane. Şey, Petronas Tower da var, bu da var, bu da var. Tamam. Bak birine güzel bir şey alayım mı burada? Güzel olsun ama. Çekilişli yapalım. Birine harbiden böyle bir şey alasım var ya. Kendime de alabilirim. Kendime almayacağım ama. Şunları alayım bir tane. 16. Kaç lan? 17. Çok pahalı, boş ver. Bizim paramızdan 7 TL daha değerli. 1 ringit 7 TL. Şunlardan alalım aga ya.
Anahtarlık ama.
Ama bunlar böyle mi satılıyor toplu?
Evet, toplu.
Oh, bu daha iyi lan. Anahtarını ne yapacaklar ya? Tamam, topluyorum şunlardan. Bir tane bundan alıyorum. Magnet alıyorum full ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ne? 4, 5. Bir tane daha alıyorum son. Oba. Bir tane de bundan aldım. O kadar Malezya'ya gittin hediye almadın demesinler diye hediyelerimizi <laughs> sırf bunun için almışım değil mi? Yok hayır. Gerçekten içinden geçiyordu zaten. Aldım. Hadi bakalım. Şimdi burada çok sıcak olduğu için bir coconut suyu içelim dedik. How much is it? Okay, too cool. Tadı umarım güzeldir. Survivor'da adamlar yiyor içiyor ama <laughs> bir bildikleri vardır umarım.
Juicy. Okay. Any discount? <laughs> Okay, I got it. Para yırtık verdi taksici bize. Adam da bana hesap soracak sandım da aldılar. Ama yırtık olması bir şey ifade etmiyor ki. Biz de turistiz burada. Thank you. Şimdi bir tadım testi yapacağız. Bakalım nasıl. Kendimi Survivor Atakan gibi hissediyorum. Yani harbiden öyle ya. Dene.
Güzel bence.
Ya hadi ya, aynısı lan.
Gerçekten. Aynısı mı?
Aynısı. Bence güzel değil.
Ben beğendim. Boşuna verilmiş bir para oldu ama ben içerim yani. Bence güzel. İçilir.
Şöyle bir video düşünün. Hem Malezya turu, hem sokak lezzetleri, hem market fiyatları. Kanka izlemeye devam etsene sen. Arkadaşlar Kuala Lumpur bir sürü medeniyeti ve dini bir arada bulundurduğu için az önce Budizmlerin yani Hindistanların olduğu tapınaktaydık. Şimdi ise Çinlilerin olduğu tapınaktayız. Tapınakla alakalı hiçbir şey bilmiyorum çünkü ben gezi kanalı değilim. Ben araştırmıyorum. Biz sadece gezmeye geldik. Biz de sizle beraber ilk defa geleceğiz. Hiçbir bilgi bilmiyorum. Sadece Çinli olduğunu anlayabiliyorum yani az çok. Şöyle ejderha falan filan görünce Çin olduğunu anlayabiliyorum. Bu kadar. Hani size bilgi vermeyeceğim. Kusura bakmayın. O kadar yani. Gel bakalım. Burada da bazı kurallar var galiba. Giyim kıyafet kuralları. Gidelim içeri girelim bari gel. Gezelim görelim. Buradan gitmemiz lazım. O asker var lan. Niye asker var?
Belki güvenlik gibi bir şeydir.
Ama böyle güvenlik mi olur? Asker kıyafeti olur. İnsanlar buraya yemek getiriyorlar galiba sunmak için. Emin değilim tam. Yağ getirmişler. Burası bir sunak gibi bir yer işte. İnsanlar buraya yemek gibi bağışlarda bulunuyorlar. Onların ibadeti de bu yönde galiba diye düşünüyorum. Ben gerçekten bilgisizim. Buradan gidebiliriz. Bayağı modern aslında bakınca. Tapınağın içi böyle olması gerekmiyordu. Modernleştirmişler. Ve kötü kötü bir yenileme olduğunu düşünüyorum. Ne diyor? Elleriniz yanda olsun diyor. Niye? Açılmasın diye herhalde. Tapınağa şimdi giriş yapıyoruz. Oo, çok fazla Çinli var. <laughs> Güzel. Farklı bir mimarisi var. Kelimeler kıyafetsiz. Güzel abi. İşte bunları böyle fotoğraflayacaksın. Başka bir çaren yok. Yani ben de videoyu çekiyorum ve ana olarak kaydediyorum gibi düşünün. Burada bir tütsü kokusu var. Anlatamam. Nefes almıyorum. Sadece tütsü, oksijen yerine tütsü çekiyorum. Baya kötü. Çünkü sunaklara böyle tütsü basıyorlar değil mi? Bak bak bak, bir sürü tütsü var oğlum.
Hatta çekelim.
Çıkartacağız mı ayakkabıları? Bu sefer çıkartalım mı lan? Çinliler birazcık daha şeydir yani. Çalmazlar umarım. Benim fobim var zaten. Cuma namazında bir kere çaldırmıştım. Aşırı gerildim şu an. Ayakkabıları göz önünde bulunduruyoruz. İnsanlar burada ibadet ediyorlar bakın. Bu şekilde. Farklı farklı ibadet teknikleri görüyorum. Bazıları çiçek koyuyor, bazıları dizlerinin üzerine çöküp tütsüyü yakıyorlar. Herkes farklı şekilde ibadet ediyor şu anda ama ortak noktadalar. İbadet ettikleri şeyi göstereceğim şimdi. Böylece şükranlarını sunuyorlar. Bir tane bir şey atıp tutuyorlar. Onun mantığı ne? Bu ses var ya.
Bir fikrim yok.
Bakmak istiyorum, ben de merak ettim. Ha, anladım ben ne olduğunu abla. Yukarıda kalanı şurada şeyine bakıyorsun sonra.
Ha, dilek kartı gibi.
Dilek kartı gibi. Ben de yapayım hadi.
Evet. Japonya'da yapmıştım.
Para vermiyor zaten. Nasıl yapıyorsun şimdi?
Aa, para bırakıyorsun.
Donation oğlum o. Donation, ben donation yapmak istemiyorum.
Bir saniye.
Ne yapıyorum şimdi?
Tam bilmiyorum ben.
Mesela bu üstte geldi.
İşte kalan aynı.
İki tane üstte var şu anda değil mi?
Bir tanesini al.
Bu üstte kaldı, bakıyorum. 33'e bakıyorum şimdi. 33 çıktı şanslı şeyimizden. Be content with the present situation. Vay. Diyor ki sabır sana sonuçlar getirecektir. Birden fazla şey için güzel şeyler ya. <laughs> Kötü şeyler çıkmıyor zaten burada büyük ihtimalle. Ben yine de arkadaşlar bunun bir ibadet şekli olduğu için insanlar burada bağış yapıyorlar. Ben de bir ringgit atıyorum.
Adettendir. Hoşuma gitti. Bunu tamam, bunu saklayacağım. Buraya çekelim, baksana şunlara. Çok insanlar ibadet ederken önden geçmek istemiyorum. Yani böyle sembolik bir şeye taptıkları için bana çok garip geliyor. Alışkın olmadığım bir şey sonuçta. Burada çok fazla espritüel komik şeyler yapmak istemiyorum insana dalga geçmemek için. Burası da bu kadardı. Yani sıradaki durağımıza geçelim. Burada bir sürü heykel var. Hepsinin bir hikayesi var aşağıda. Okudum azıcık ama böyle kahramanlık hikayeleri gibi. İşte biri birini kurtarmış. Diğeri Timur'un karşısına çıkmış bir şeyler söylemiş. Güzel güzel bir sürü hikaye var burada. Bak mesela orada biri süt emiyor. Farklı farklı mevzular. Ama ben şuna yıkamıyorum kanka. Bunlar da LGBT çıktı. Yani bu LGBT mevzusunu ben anlayamadım tam olarak. Hayırdır kanka? Tamam şaka yapmayacak dedik, yine yaptık ya. Çok komik. Şimdi ise Petronas Twin Towers'tayız. Yani dünyanın en uzun ikiz kulelerindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Araplar burayı nasıl keşfetmemiş hala anlamadım yani. Şu güzelliğe bak, buraya tam uç. Tamam artık bir dark mizahında belli bir yere Şimdi buranın içine gireceğiz.
Yarrağımın kafalı.
Burası aslında bir alışveriş merkezi. Yemeği burada yiyeceğiz. Bir bakalım ne var. Çünkü ablam her şeyi yemek istemiyor. Şimdi içeri giriyoruz. Burası zengin p***lerin olduğu yerlerden bir yer bence. Arabalardan falan yani ayıkırsınız büyük ihtimalle. Feci arabalar var. Burası da ülkenin zengin semtlerinden olabilir. Olabilir değil, Patek Philippe falan var oğlum. Oğlum şey yok. Aranma taranma yok.
Yok oğlum, bizim ülkede
Çekemeyiz. Okay. Sorry about that. Az önce güvenlik kamerayı kapattırdı ama şu an çekiyorum yani. Şov yaptı birazcık. Haberiniz olsun. Alışveriş merkezinin içindeyiz ama yiyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çok kötü kokuyor burası. Sürekli baharat ve balık kokusu alıyorum. Midem bayağı bulandı ve açız zaten. Ya McDonald's'a falan da gitmek istemiyoruz. Böyle lokal bir şey yemek istiyoruz. Bilmiyorum ne yapacağımı. Ne yapacağız bilmiyoruz yani.
bakıyoruz şu anda.
Aç kaldık sanırım arkadaşlar. Ben de şey diyordum. Dışarıda sokak yemeklerini denerim diyordum ama çok sıkıntı. Pis kokuyor. Arkadaşlar biz yiyecek hiçbir şey bulamadık. Geldik, ben makarna yiyorum. Ablam da lavaş yiyor. <laughs> Ablam şöyle bir şey yiyor. Neydi bu?
Quesadilla.
Ya çok biliyorsun ama. Ben de makarna yiyorum klasik.
Tavuklu.
Aynen klasik makarna. It's nice.
Thank you.
Bir de ortaya böyle bir şey söyledik. Ya bildiğin fast food yapıyoruz şu anda. Neyse çok soğutmadan yiyelim. Açlıktan geberiyoruz. Bir şeyler yiyebilirim diye buraya geldik ama bunları da yiyemedik. Yani yok. Tadı çok farklı. Ya tavuğu nasıl farklı yapabilirsiniz kanka? Tavuk ya. Tavuğu ne kadar kötü yapabilirsin? Şu tavuğu farklı yapmış adamlar. Bunları zaten konuşmuyorum bile. Yani bunlar güzel bile değildi. Ablam sevdi ama. Sonuç olarak aç kaldım oğlum ben. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse otelde umarım güzel bir şey vardır. Ondan falan yerim belki. Çok yorulduk. Şimdi otele doğru geçelim. Hadi bakalım. Adam yere yatmış lan fotoğraf çekmek için.
Oha çaba.
Bu adam kaybedilmemesi gereken bir cevher.
Bu adamla olur.
Şu anda Migros gibi bir yere geldik ve market fiyatlarına bakacağız. Üstüne üstlük Malezya abur cuburlarını çekmek için de buradan güzel abur cuburlar alacağız. Şimdi mesela insanlar neyi merak ediyor? Ben olsam tavuk etten başlarım. Burası deniz ürünleri burası oğlum.
Aynen.
Adamlar 22 birime şu T-bone'u yiyor aga. 22 birim. Güzel. Tavuklar var mı? O ucuzmuş lan.
Kıyma mesela.
Kıyma, yağsız kıyma.
300 gram 17 birim ya 18 birim diyelim.
Kaç paraya denk geliyor?
7 ile çarp. 20 desen 140 lira.
140 liraya ama birim olarak bakmamız lazım. Çok ucuz alıyorlar arkadaşlar her şeyi.
Türkiye'de bile olsa çok ucuz. Değil mi?
Türkiye'de olsa bile harbiden çok ucuz.
Ucuz değil mi? Aynen.
Ucuz oğlum ya, 140 liraya ne? O 1000 lira falan oluyor kilosu olarak bakınca. Şimdi gel. Onlar pahalıymış. Yo, kaç para bu?
Bunlar ne?
70 lira şu.
Pahalı bence.
Ucuz bir şey alalım değil mi?
Bunlar bence farklı segment şeyler. Abur cuburlara bakmamız lazım.
Bunlar üst klas bir şey galiba. Direkt Migros'un suyu olduğunu düşünüyorum. Sadece 80 birim alıyorlar. Yani 3-4 sene önce biz de alabiliyorduk ama şu anda bir su neredeyse 10 lira. Bunları konuşmak için gelmedik buraya. Bak Lipton Ice Tea 5 birim alıyorlar. Kola var. <laughs> Oğlum kola 4 birim. Bizim orada kaç para? 35 lira oldu mu? Yani buradan bir içecek alabiliriz evet. Bir tane ananaslı şuradan alayım. Ne diyorsun? Bundan bir tane alalım. Oğlum keşke bir tane sepet alsaydık ya. Çipi çipi çapa çapa. Neredeydi o içecekleri? İçecek alalım abi. Oğlum bunlar ne? Cheetos'un böyle bir şey var mı? Ne diyorsun? Alayım mı?
İleride de var birkaç tane cips.
İyi gel.
Bakalım.
Aga şöyle bir şey almam lazım ya. Garip görünüşlü bir şey almam lazım. Şundan alıyorum bir tane. Pembe. Şeftalili bir şeye benziyor. İyi midir kötü müdür bilmiyorum, alıyorum ben. İçecekten 3 tane olsun max. Arkadaşlar içecek işi iptal. Ben çantayı yanıma aldığım için bagaja sokamıyorum 100 milimden fazlasını ve hepsi 100 milimden fazla zaten. Ben kendim denesem acaba? Direkt. Yok yani maalesef yok. Bunlar ne? Yok hayır. Süt fiyatı. İyi bir süte benziyor. 9 TL. Yine pahalı lan. Diğerlerine göre süt bayağı pahalı. Demek ki süt sıkıntısı var adamlarda. Delireceğim ben ya. Bir de arkadaşlar biz çok yorulduk. Uçuştan geldik direkt çıktık dışarı. Sıcaktan bayıldık. O yüzden şu an bayağı zorlanıyorum. Gözlerimi açmakta zorlanıyorum. Hızlıca şuradan alışverişi yapalım.
Ay security geliyor ya.
Ne geliyor?
Security şey demiyor değil mi?
Hello.
Yes.
Please, video cannot, huh?
Okay.
Picture, okay. Video cannot.
Okay.
Güvenlikten gizli gizli çekiyoruz şu anda. Alışverişi yaptım. Bir sürü güzel şey aldım. Bunları ekiple beraber deneyeceğiz. Market fiyatlarına bakmak isterdim ama gerçekten çok karışık. Ben de marketlerin fiyatlarını nasıl karşılaştıracağım bilmiyorum. Çünkü ben Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum. Markete çıktınız mı kanka? Yani gel mesela 12 birim. Adamlar ucuz işte. Her şeyi ucuz alıyorlar aga. Yanlış mı? Yumuşatıcı 12 birim. Öyle düşün. Her şey ucuz yani burada. Bir bizim ülkemizde. <laughs> Neyse çok yoruldum. Şimdi bunları ödeyeyim ben. Ödeyeceğim tamam. Kanka ödeyeceğim tamam. Arkadaşlar hayatımda ilk defa yurtdışına çıktım ve bunu sizle paylaşmak istedim. Beraber gezdik, beraber yedik, beraber eğlendik. Elimden geleni yaptım arkadaşlar. İlk defa deneyimledim bunu da. Çünkü elime kamerayı alıp vlog çekmişliğim yoktu. Umarım daha fazlasını istersiniz. Daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve halen daha kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.